Herkese selamlar. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi bir Esportimes'le beraber yaptığımız gündem videolarının yenisinde beraberiz. Videomuza geçelim. C S G O tarafından başlayalım. C S G O tarafında en takımlarımızdan bir tanesi olan Eternal Fire'ın Avrupa turnuvaları devam ediyor. Bunlardan bir tanesi Pinnacle Fall Series iki turnuvasına aldıkları invite'ti. Burada gruplar aslında gayet iyi başlamışlardı. Yaklaşık olarak bir hafta sürecek turnuvada iki sıfırla beraber gruplarda ilerliyorlar. Dün akşam ilk mağlubiyetlerini Galaxy Racer'a karşı aldılar ve zaten görüyorsunuz ilk bölüm A grubundan e, tamamıyla gruptan çıkmaya kazanacak takımlardan kurulu olacak bu sıralamada. Ve açıkçası Eternal Fire'ın da hani buradan çıkması e, olası görünüyor. Birçok takımdan çok daha iyi durumdalar. Zaten e, turnuvada iyi başladılar ama bakalım devamında nasıl olacak. Diğer bir haberde DreamHack Open November iki bin yirmi bir, yani DreamHack'in en son turnuvasından bir kapalı invite geldi. Bu önemli çünkü gördüğünüz gibi işte ilk yirmi takımları var, ilk yirmi beş takımları var. E, burada Eternal Fire'ın aldığı değerli bir invite olduğunu söylemek lazım. Bakalım buradan nasıl bir başarı çıkacak ama en azından buraya katılmak bile önemli. Zaten Eternal Fire'ın dediğimiz gibi son dönemdeki yükselişinin sonuçlarından bir tanesi oldu. Bu elemelerin ilk iki takımı DreamHack turnuvasına hak kazanacak. Açıkçası tabii Sinners, işte Entropiq falan varken burada işimiz biraz zor. E, ama ne olursa olsun e, dediğim gibi buralardan bir şeyler çıkarabilecek bir Eternal Fire var. Evet, kimine göre iyi, kimine göre kötü bir haber var sırada. Akuma'nın C S G O takımı dağıldı. Akuma'yı biz nereden hatırlıyoruz? Bir C S bölgesi takımı olmakla beraber tabii ki de hile şüphesiyle beraber hatırlıyoruz. Özellikle online maçlarda e, ki XANTARES'in de karşılaştığı dönemde çok ciddi eleştirileri vardı. Bazı klipler paylaşmıştı. Hani bir oyuncu burada niye böyle bir şey yapar falan gibilerinden. Akuma bir dönem gerçekten ortalığı süpürdü. Online'da herkesi yendiler neredeyse. Ciddi bir yükselişe sahip oldular. Seri Premier'de de yer almaya başarmışlardı. Ama yapılan açıklamada oyunculardan bir tanesi Akuma takımı dağıldı dedi. Yani şu dönemde maalesef online'da böyle çok çok şüpheli takımlar ortaya çıkıyor. Ama bakalım yani Akuma'nın akıbeti ne olacak ama bunlar çıkıyorlar, dağılıyorlar, bir anda yok oluyorlar. Yine onlardan bir tanesi olacak gibi. Yılın sonu yaklaşırken de en önemli turnuvalardan bir tanesi I E M Fall'u konuşmuştuk zaten geçen haftalarda. Ve I E M Fall'un da grup maçları tamamlandı. Playoff'lara geçildi. Grup maçlarını tekrar bir hatırlayalım. E, tabii ki de en büyük sürpriz A grubunda yer aldı. Copenhagen Flames beşte beş yaparak grubu lider tamamlamayı başardı. Arkasında hemen G iki var. Ve Big, Mousesports, FunPlus Phoenix, Aurora takımları dışarıda kaldı. B grubunda Astralis ve Movistar yine bir iki yaptılar. Heroic, Sinners gibi, Complexity gibi takımlar dışarıda kaldı. C grubunda da ENCE ve Vitality bir iki yaptılar. Burada da O G, Dignitas, Mad Lions, Sprout gibi ekipler dışarıda ve D grubunda da N I P ile beraber Find ikinci sırada yer alıyor. Burada da FaZe ve işte Fnatic, D B Apollo gibi dışarıda takımlar kalıyor. Ya açıkçası her grupta neredeyse bir sürpriz var. Yani A grubunda Copenhagen Flames, B'de Movistar, C'de ENCE ve D'de Find İyi takımların yanına birer tane sürpriz geldi. Böylece çeyrek finallerde bu şekilde oluştu. Astralis'e Find, G iki ENCE, Copenhagen Flames'e beraber Vitality ve N I P'de de Movistar Riders takımları Cuma günü başlayacak olan çeyrek finallerle beraber de I E M Fall'un şampiyonluğunu belirlemeye çalışacaklar. E, tabii ki çok önemli puanlar olacak buradan. R M R puanları da geliyor. Zaten takımların çoğu çeyrek finale çıkarak e, Major garantiledi. Bunlara bir turnuva tamamlansın bakacağız ama şu an için e, oldukça sürpriz bir I E M Fall turnuvası tamamlanıyor gibi görünüyor Avrupa'da. Evet, dört Ekim'de açıklanan yeni C S G O dünya sıralamasına baktığımızda da yukarıda ufak değişiklikler var ama biz tabii burayı en çok Türk takımlarımız için takip ediyoruz. Eternal Fire altmış altı olarak geçen haftaya başlamıştı ve bu hafta altmış ile beraber buradan çıktı. Özellikle Pinnacle turnuvasındaki de galibiyetleri bunda e, sebep oldu diyebiliriz. Sangal ise yetmişinci sırada, her ne kadar iki sıra gerilemiş gibi görünüyor olsa da bunu hep söylüyorum. Dünya sıralamasında e, siz hiçbir şey yapmasanız bile sıralama gerileyebilirsiniz. Çünkü e, sizin paralelinizdeki diğer takımlar ya puan alabilirler ya da onların daha önceki puanları sizden daha fazladır. Ve siz olduğunuz yerde kalmak yerine sıra düşüyorsunuz. O yüzden Sangal zaten Premier'de başarılı sonuçlarından sonra bu haftaya boş geçtiği için çok da fazla e, bir resmi maç oynamadığı için global olarak sıralamasında etki etmedi ama o da yetmişinci sırada kalıyor. Açıkçası ilk iki takımımız böyle elliye doğru gidiyor gibi. Eternal Fire ile beraber Sangal, Sangal özellikle tabii Premier'deki sonuçlarına devam ederse böyle başarılı bir şekilde şimdi playoff'lara kalacak. Eternal Fire'ın da Avrupa'daki turnuvaları var. İlk elliye iki tane takım sokabiliriz gibi görünüyor. Valorant'a geçelim ve Valorant'a geçerken de lokal haberlerden başlayalım. Eternal Fire takımı biliyorsunuz C S G O tarafında çok aktifti ve Valorant'a giriş yaptığını duyurdu. Valorant'a giriş yaparken de hem kadrosunu hem de ekibini biraz detaylandırdı. Tabii ekip içerisinde daha önce Türkiye'de e, V C T sahnelerinde yer almış farklı takımlarla belli seviyelere kadar gelmiş Destructive, Derek, Y T ve Five Star gibi oyuncular var. Özellikle zaten Y T'nin tecrübesini sürekli bahsediyoruz. En son Antalya Esports'taydı. Oradan Galacticos'a geçmişti. Diğer oyuncuların da belli bir seviyede V C T içerisinde tecrübelendiklerini söylemek lazım. E, kadronun beşincisi de Rufian oldu. Rufian'ı da tabii ki de C S G O tarafını hatırlıyorsunuz. Yine Türkiye'de e, belli bir seviyeye kadar çıkmış e, genç bir oyuncuydu geçtiğimiz yıllarda. Bir süredir inaktif diyebiliriz aslında ve Valorant'ın da e, hani ilk kez bu kadar ciddi bir rolünde yer alacak diye söylemek lazım. Ya Eternal Fire tabii ki bunun yanına ek olarak da takımın koçuna Despe'yi getirdi. Despe'yi zaten C S G O tarafından Space Soldiers dönemlerinden hatırlıyorsunuz. O da uzun süredir yine inaktifti e, rol olarak. E, burada da takımın koç yükünü alacak. Evet, başarılar dileyelim. Yani sahnede çok fazla tanıdığımız isimler var Eternal Fire'da. Hem oyuncu hem de kadro, yönetim kadrosu olarak. Ee, bana biraz gelişim kadrosu gibi geldi. Yani şu an hani bu kadro kuruluyor. Zaten çevremizdeki kişilerden kurulan bir kadro bu. Bildiğimiz kişilerden kurulan bir kadro bu. Ve neler yapacağını göreceğiz. Üzerine gerekse değişiklik yaparız gibi bir kadro izlenimi aldım. Başarılar dileyelim.
V C T'lerin araya girmesiyle beraber de Blast bu boşluğu hemen değerlendirdi. Daha önce yaptığı gibi yine Spike Nations adını verdiği ülke takımlarıyla beraber de bir e, turnuva yapacak. Turnuva aynı zamanda bir charity turnuvası. Yani turnuvanın ödülü tamamıyla yardım kuruluşlarına bağışlanacak kazanan takım tarafından. Tabii hani kurallar gereği de böyle bir şey yapması gerekiyor biliyorsunuz. Riot turnuvalarından farklı bir şey Blast vesaire. E, takım da duyuruldu. Takımda Ferit, Çiğdem, Lego, Sinet ve Tekvan oynayacaktı ama sanırım e, dün aldığım bir habere göre ki maçlar bugün başlıyor. E, Ferit'in bir rahatsızlığı var galiba. Biraz hastaydı zaten son dönemde. Onun yerine Panky oynayacak gibi görünüyor. E, tabii bizim bu tarz turnuvalarda çok büyük bir favori olduğumuzu söylemek lazım. Çünkü hem oyuncu kalitemiz hem de oyunu ciddiye alma tarafında gerçekten e, Türk takımlar çok başarılı oluyor bu karma takımlarda. Zaten Tekvan, Sinet, e, hadi Lego'da dahil olmak üzere şu an e-spor takımlarında oynayabilecek seviyede ve oynayan oyunculardan kurulu bir kadro. E, Çiğdem de e, kadın oyuncular arasında belki de Türkiye'de en böyle tryhard oynayabilecek isimlerden bir tanesi. Eğimdir vesaire olarak e, yayıncı konseptinden bahsediyorum. Ve Ferit veya Punky'nin de biliyorsunuz zaten yine yayıncı konseptinde e, çok sağlam eğilimlere sahip olan oyuncular. E, güzel bir kadro. Bugün ilk maçımız e, C I S bölgesiyle beraber başlıyor olacağız. Gruplarla beraber. Eğlenceli bir konsept oluyor gerçekten. İzlemesi de keyifli oluyor. Başarılar dileyelim. Bakalım neler yapacaklar. V C T'nin tamamlanmasıyla beraber de gözler Game Changers'a döndürülmüştü. Game Changers biliyorsunuz kadınların katıldığı bir Valorant farklı bir turnuvası e, yer almıştı ve bizim de takımlarımız burada vardı. Hatta E, Türk takımların çoğu e, çeyrek finale kadar kendini atmayı başarmıştı. Önemli bir başarıydı bu. Ama sonrasında biraz daha Avrupa takımlarının üstün geldiği bir turnuva seyrettik. Ve turnuvanın da şampiyonu TENSTAR oldu. TENSTAR finalde R X G G ekibini yenmeyi başardı. Açıkçası e, burada Originals takımını biz finale çıkmasını bekliyorduk. Özellikle e, Giuliano'ların takımı olarak hatırlatalım. E, büyük ihtimalle turnuva sonrası G iki'nin E, organizasyonu altına girecek bir takım. Çok büyük favoriydi ama onların da geçişten sonraki ilk turnuvalarıydı. Onların da tabii ufak tefek böyle sorunları oldu. Ama devamında da TENSTAR kazanmayı başarıyor. E, ve böylece bir hareketlilik de olacak kadın turnuva tarafında Game Changers'ta. Hatta e, bir haber daha var, onu da eklemiş olalım. E M A tarafındaki ikincisi duyuruldu. yirmi beş Ekim'de başlayacak, yirmi dokuz Ekim'de bitecek. E, bu turnuva içinde bu kez farklı bir içerik de var. Çünkü üç tane kadın oyuncu, iki tane erkek oyuncuyla beraber bir mix kadroya izin vermiş oldu. E, tabii nasıl etkileyecek merak ediyorum. Çünkü Game Changers bayağı kadınlara özel bir turnuva gibi başlamıştı. Öyle bir seri olacağından bahsedilmişti. Ama son durumda böyle bir değişiklik geldi. Bakalım hangi takımlar değiştirecek, hangi takımlar kadrolarına böyle devam edecek. Bunu da önümüzdeki ayın yani Ekim'in sonunda göreceğiz. Valorant'ın da üç sıfır yedi yaması yayınlandı. Yama içerisinde çok fazla meta değişiklikleri yok. Ee, sadece Viper tarafında Viper duvarının üzerinden geçen ajanlarda çürüme etkisi uygulanacağıyla ilgili bir güncelleme var. Bunun nasıl etkili olacağını göreceğiz zaten. Jett'in de bıçaklarının bu kez poligon tarafında, yani botları vururken alıştırma tarafında yenileneceği e, söylendi. Bu bayağıdır aslında hani ısınan Jett oyuncuları tarafından isteniyordu bir şekilde bıçakların yenilenmesi. Onun dışında birkaç güncelleme var ama E, enteresan taraf biraz daha performans için var. Performansta iki tane önemli e, güncelleme geldi. Bunların bir tanesi Raw Input. Raw Input'u biliyorsunuz herkes C S G O tarafında çok fazla kullanılıyordu. E, Raw Input tamamıyla e, oraya doğru gelen mouse ayarlarını oyuna aktaran bir giriş özelliğiydi. Yani işte mouse'un gecikmesi vesaire tüm ayarları Raw Input'u seçtiğiniz zaman oyuna aktarıyordu. Hiç ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyordu. Böylece artık Valorant'ta geldiği söylendi. E, dediğimiz gibi mouse'unuzun kendine özel e, input ayarları tamamen artık oyuna aktarılmış olacak. Ek olarak da e, sekiz bin hertz'i destekleyen fareler için de bir opsiyon eklendi. Polling rate'lerde bin veya beş yüz aslında çok fazla kullanılan özellikler ama malum teknoloji arttıkça işte mouse'un D P I'leri yükseliyor, hertz'leri yükseliyor vesaire. Burada da eğer kullanma ihtiyacı olursa, isteyenler olursa diye sekiz bin hertz'e kadar da bir mouse desteği gelmiş durumda. Bakalım onları kullananlar oyunda tercih edecekler mi? İleriki dönemde yine teknolojik olarak gelecek her türlü yeniliğin oyuna ekleneceğini de gösteriyor. Ve sonunda International on başlıyor. Dota ikinin gelmiş geçmiş en büyük turnuva modellerinden bir tanesi olan International, yani Major turnuvasının artık başlayacağı kesinleşti. Ödül havuzu da kırk milyon dolara ulaştı ki yani birinci takım on sekiz milyon dolar kazanıyor. Yani yüzde kırk beşi bu ödül havuzunda ama inanılmaz bir rakam. Yani turnuvada üçüncü olsan bile üç milyon dolar kazanıyorsun. Gerçekten müthiş bir e, rakamdan bahsediyoruz. Tabii turnuva çok fazla yer değiştirdi. Önce Stockholm'e gitti. Sonra Stockholm tarafında işte bunun yapılmasının mümkün olmadığı konuşuldu. iki bin yirmi bire ertelendi. iki bin yirmi birde yine değişiklikler yapılmaya e, başlandı ve sonunda Stockholm'den de çıkıldıktan sonra Ekim'in yedi ve on yedisi arasında Romanya'da gerçekleşecek. E tabi burada en büyük sorunlardan bir tanesi yine turnuvaya çok az bir süre kala seyircisiz yapılmasıyla ilgili bir bilgi verildi. Böylece e, bütün biletlerin iptal edildiği söyleniyor ama yani şöyle de inanılmaz bir şey var. Bugün başlayacak turnuva. Bunun üç gün önce haberi verildi. Yani sadece bilet konusunda sıkıntı yok. İnsanlar oraya gittiler, uçak biletleri aldılar, oteller kiraladılar, oralara paraları ödediler vesaire. Yani bunların hepsinin iadesi mümkün değil tabii ki. Yani sadece bilet parasını iade ediyoruz demek gerçekten çok komik oldu bu durumda. Ama yapacak bir şey yok. Böyle bir karar alınmış. Turnuvaya katılan takımları da zaten haberimizden görebilirsiniz ve keyifle beklenen ama maalesef yine e, hem seyircisiz olacak hem de yine böyle biraz buruk olarak izleyeceğimiz büyük turnuvalardan bir tanesi olarak tarihe geçiyor. P U B G tarafında da P C S beşin Avrupa elemeleri de tamamlanmış oldu ve Avrupa'yı Virtus Pro kazanmayı başarıyor. Şöyle maç sonuçlarına yine bakabilirsiniz. Özellikle takımlarımızın galibiyet aldığı dönemler vardı burada. Gerek B B L gerek D A takımlarımız Ee, iyi işler yapmayı başarmışlardı. Puanlar toplamayı başarmışlardı. Ve üçüncü hafta sonuçlarına şöyle baktığımızda Virtus Pro bir Question Mark iki olmayı başarıyor. Bizim takımlarımız yine biraz daha ilk sekiz içerisinde yer almaya çalışırken bunu B B L ile beraber Galacticos yapabilmişti.
Ama sonrasında da Virtus Pro buradan bütün sıralamaların sonucunda da birinci olmayı başaran takım oldu ve elli iki bin doları da hanesine yazdırdı. Ee, en yakın takımımız B B L Esports oldu. yirmi üç bin doları dördüncü olarak, e, bünyesine katmayı başarıyor. D A on Galacticos'ta on birinci sırada yer aldı. Papara Supermassive Blaze'in de on dördüncü sırada kaldığını söylemek lazım. Yine Gear Up takımda on altı ile beraber ödül alamadı. Peki bununla beraber neler oldu? Turnuvanın rüya takımı kuruldu. Bu kadro içerisinde Navi'den, X M P L, FaZe'den her zaman olduğu gibi tabii ki de Gustav, Team Liquid'den Mixi ve Virtus Pro'dan da Perfect X almayı başarıyor. P G C'ye baktığımızda P G C yine Kore'de düzenleniyor olacak. Geçen sene ben sunmuştum hatırlıyorsanız, P G S olarak da ismi. Ee, Kore tarafındaki turnuvada da P G C puanlarına baktığımızda Virtus Pro zaten birinci olarak direkt P G C'ye qualify almayı başardı. FaZe, Question Mark ve B B önemli puanlar kazandılar iki yüz ve üzeri olarak. Bunun sonucunda da P G C iki bin yirmi bire gidebilen tek takım B B L Esports oldu. B B L hatırlıyorsunuz geçen sene, e, de yine Kore'de bu büyük turnuvada yer almıştı ve çok da önemli başarılar kazanmıştı. Onları tekrar tebrik edelim ve başarılar dileyelim. Lokal bir turnuvayla devam edelim. S A Esports biliyorsunuz son dönemde birçok espor turnuvası yapıyordu. Bu kez de P U B G tarafında bir Kupa Vestel P U B G turnuvası yapacak. on bin T L'lik bir ödül havuzu var ve kayıtlar artık tamamlanmak üzere. on üç Ekim itibariyle de turnuva başlıyor olacak. Aşama bir, yarı final, final ve büyük final şeklinde de Ekim'in ikinci haftasının sonuna doğru da tamamen turnuva şampiyonluğu belirliyor olacağız. Ve son haberim de Tayland'dan gelsin. Tayland tarafında sevindirici bir haber var. Sevindirici bir haber diyorum çünkü hatırlıyorsunuz son birkaç bültenimizde özellikle Çin tarafında işte e-sporun yasaklanması, online oyunun yasaklanması ile ilgili böyle birçok haber paylaşmıştık size belli sürelerle beraber. Tayland'da ise tam tersi bir adım gerçekleşti ve Tayland e-sporu resmi bir spor olarak kabul etti. E-Spor Federasyonu Tayland'da yaptığı çalışmalarla beraber de ülkenin içerisinde artık bir spor dalı olarak e-sporu yerleştirdiğini açıkladı. Böylece, e, bir spor gibi davranılacak ve işte ülkedeki teşvik fonları dahil olmak üzere her açıdan bir spor dalı olarak değerlendirilecek e-spor. Bu da insanların gündelik hayatlarına birçok anlamda e-sporun artık dokunacağını belirtiyor. Darısı başımıza diyelim veya diğer Avrupa ülkelerinin başına diyelim. Artık e-sporu da gerçekten bir spor dalı olarak kabul etmek gerekiyor dünyanın her yerinde. Evet, bu haftalık video benden bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir gündemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.